Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün leylekler bizim köyümüze göç etmeye başladı. Şu anda böyle yüzlerce leylek yani havada. Geçen hafta böyle bir grup geldi. Şimdi de bir grup daha geliyor. Ya çok ilginçler yani. Şurada mesela bir dönüyorlar şöyle bir. Diğerlerini bekliyorlar acaba geliyor mu diye. Öyle bir hızlı giden biraz daha duruyor, diğerini de bekliyor. Hepsi birleşip öyle gidiyorlar. Çok ilginç. Uzaklaştılar. Barış, nasılsın anneciğim? Arkadaşlarımıza nasılsınız diyelim mi? He? Boncuk gözüm. Evet evet. Nasılsınız arkadaşlar diyor. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Biz bugün, ben epeydir bir haftadır falan burayı bellemeye çalışıyorum. Şuraya hatta bir tane gül ektim. Burası bizim evin yan tarafı. Arkadaşlar şu salıncak. Burasını böyle işte soğan ektim, nane ektim. Şu bezin altında maydanozlar var. Oraya tere ekeceğim, roka işte böyle ekip gideceğim bir şeyler. Soğan, sarımsak falan ekeceğim veya marul da ekebilirim kenarlara. Böyle sadece burayı belledim. Belliyorum yani kümesin o kapısına kadar belleyeceğim. Burası da arkadaşlar şöyle şu ağaçtan itibaren, şu kirazdan itibaren kümesin kapısına kadar böyle yol bırakacağım burayı. Ve sonra kenarlara da böyle çiçekler ekeceğim. Yani şuralara çiçekler ekeceğim, güller ekeceğim böyle. Bu iki yol, yani yolun iki tarafında böyle çiçekler içerisinde kümese gideceğiz. Ya öyle bir şey düşündüm yani kendimce bir şey yaptım. Peyzaj. <laughs> Yani hiç anlamıyorum ama ne yapayım, peyzaj yapıyorum. <laughs> Burada tabii bu arada şöyle içlerinden ayrık otlarını ve kaynaş otlarını ayırıyorum. Şunlar arkadaşlar topalak dediğimiz bir ot. Otun tohumu artık bilmiyorum. Bunların domuz bunlar için bahçelere giriyor ve bahçeyi darmaduman ediyor. Yani oyuyor, böyle bir insan girecek kadar derinlikte oyuyor. Bunu yiyor. Bilmiyorum. Yani biraz böyle değişik bir tadı var, böyle nanemsi gibi bir tadı var. Güzel bir aroması var ama yani zehirli de değilmiş. Yani insanlar da yiyebiliyormuş.
Tavuklarıma da kabak getirdim. Zayde ile beraber kabak soymuştuk. Onun bir tane büyük bir kabağı vardı. Paylaştık. 3-4 arkadaş. Ondan sonra tavuk bir de o seradan ot şey yapmış, ayıklamış. O otları da getirdim. Tavuklarıma verdim. 2 gündür yani o kadar çok yediler ki otları. Çok güzel yiyorlar ya. Yani maşallah. O yüzden onlara böyle bütün yani ara ara toplamak gerekiyor yani ot. Şimdi şurada kadife kaşınıyor. Artist de böyle bakıyor. Artist, yumuduk artist. Gülübük artist. Allah'ım, Allah'ım kuzularım. Miyav mı? Korkuyorlar anneciğim, senden korkuyorlar. Hiç öyle yapma. Aa, yaşlı çıkacaksın oraya, sen çıkamazsın ki oralara annem. Çıkamazsın oralara. Bak tavuk ablalar korkuyorlar senden öyle yapınca. Çünkü senden korkuyorlar anneciğim. Evet. Kız. Kız kara kızım. Allah'ım. Yağmur yağınca arkadaşlar, çamur olunca böyle bu kar topunun gıdısı. <laughs> Yanakları kirleniyor böyle. Çok çirkin oluyor. <laughs> Kirli kız oluyor. Şuradaki de kel kızım. Kel kızım benim. Evet anneciğim, çık onun üstüne, çık. Çık. Çık, hobidik yap, çık. Çıkamadın mı? Çıkartayım ben seni oraya. Gel bakalım hadi. Heh. Hadi çık. Çık. Hı, tutun. Tutun. <laughs> Horoz abi kızar sana şimdi. Şimdi kızar horoz abla. Pardon. Horoz kardeş. Senin kardeşin o. Çünkü sen abisin. Benim oğlum 6 yaşında. Evet. Evet. Artist de çok fena. Artist de gülübük. Artist uçuyordu arkadaşlar şeyden, buradan. Biz onu şey yaptık. <laughs> Kanatlarını biraz kestik çıkmasın diye. <laughs> Şu anda yavrum kanatları kesik olduğu için hoplayıp çıkamıyor. Böyle ortadaki ayvamız yeşermeye başladı. Şunlar elmalarımız. Bunlar daha yeşermiyor. Ama ayvamız bayağı bir yeşerdi. Allah'ım, tatlı oğlum. Öyle. Kadife de burada kendi kendine öyle kaşınır. Kaşınır. Tüylerini düzeltir, süslenir. Öyle şurası böyle kaldı arkadaşlar. Burasını bitireceğim. Bugün bitiririm muhtemelen. Bugün aynı zamanda bağ da budayacağız. Yine Kenan Bey'le beraber budayacağız. Daha çok o budayacak. Belki ben bilmiyorum. Geçen yıl çok kendim budadım ama yine Kenan Bey göstermişti. Çok düzgün budamamış olabilirim. O yüzden bu sene Kenan Bey'le beraber budayacağız. İnşallah güzel olur. Hava tabii çok bulutlu. Yani şu anda bayağı bir bulutlu. Şurada açan zerdalimizi de göstereyim arkadaşlar. O kadar güzel ki mısır gibi patladı böyle. Mısır patlağı gibi. <laughs> Çok güzel oldu.
Burada Fatma Hanımlar da bayağı bir ceviz diktiler, ağaçlarını diktiler. Çok güzel oldu. Biz de şurada çukurlar kazdık bahçenin içinde. Bizim fidanlarımız daha gelmedi. Gelecek. Geldiğinde onları da dikeceğiz. Hep beraber dikeriz. Şöyle arkadaşlarımız da bahçelerinde bir şeyler yapıyorlar. Öyle şuradaki bir ağacımızı göstereceğim. Bu zerdali diye biliyorum ama bilmiyorum, belki de zerdalidir. Bu ağacımız açıyor arkadaşlar. Böyle tomurcuklanmış. Aslında bunları açmadan önce bir bordo bulamacı yapmam gerekiyordu ama hep yağmur yağdı. Yağmurun dindiği gün hemen yapmamız gerekiyor. Şu da erik. Bu da çok az açtı ve cansız açıyor. Yani neden böyle açtığını da bilmiyorum. Tabii başka yerlerinden açacak mı? Bu geçen yıl burası bir yapışkan olmuştu. Hastalık gelmişti. Orasını düzelttik, bayağı bir tedavi etmiştik. Şimdi artık bilemiyorum yani, inşallah güzel olur. Öyle şuralarından da biraz açmaya çalışıyor böyle küçük küçük. Ama bir garip bir şey yani, aldığımız fidanlar bu sene biraz daha kaliteli yerlerden aldık. Bunlar biz bahçeye aldığımızda vardı. Eğer şeyse yani bunlar güzel değilse, yani hiçbir meyvesini görmedik. Bayağı da büyük bir ağaç bu. Bunları söküp tekrar yerine yeni aldığımız fidanlardan dikmek istiyoruz. Şu da badem olduğunu düşündüğümüz bir ağacımız. Bunda geçen yıl hiç badem falan yoktu. Bu sene böyle açtı arkadaşlar. Şu da badem zannedersem ama bunda hiç çiçek yok. Bunların ikisinin de yaprakları aynı ama farklılar. Yani bakın diğeri yeşerdi. Yani yaprakları çıktığında aynıydı. Ama şu andaki durumları biraz daha farklı gibi. Bakar mısınız bir dalda yani böyle iki tarafında çiçek. Şu da öyle. Şunlar 3 tane çiçek. Şu da 2 tane böyle. Çok güzeller ya. Ama muhtemelen bunları biraz budamamız gerekiyor. Yani ortalarını açmamız gerekiyor. Artık bir şekilde öğreneceğiz yani. Öyle arkadaşlar, bakın şu dağın üstüne nasıl bir duman çökmüş. Şu anda bayağı bir de soğudu hava. İnşallah şey olur da yani budarız ağaçlarımızı, bağlarımızı. Çok fazla yok ama yine de oyalıyor. Yani çırpılarını taşıyoruz. Yani onu mu kessek, bunu mu kessek <laughs> diye Kenan Bey düşünmüyor tabii, o biliyor ama ben düşünüyorum, muhtemelen onun başını etini yiyeceğim ya. Burasını kessem başını böyle şişireceğim yani adamcağızın, yazık. Sağ olsun ya, Allah razı olsun, çok da şey böyle sabırla anlatıyor. Öyle arkadaşlar. Bugünlük de böyle kısa bir video çekmiş olayım. Anneciğim, Duman kardeşin nerede? Ha? Duman kardeşin nerede bebeğim? Nerede bebeğim Duman kardeşin?
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Duman kardeşim içeride sobanın yanında fosur fosur uyuyordur. Uyur. Çünkü çok güzel uyuyabilir. Arkadaşlar hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.